Kocamın yanındaki yerimi alacağım yarın. Çok güzel olacağım. Yüzümde en sahici gülümsemem ve onu mutlu alkışlayacağım.
Yavrum. Yapma. Ne olur yapma.
Anne nasıl dayanacağım?
Herkesten daha güçlüsün.
Bana ne istiyorum?
Herkes için en iyisi bu. Sen de biliyorsun aslında.
Bana ne ya?
Bak geçecek. Toparlanacaksın.
Bana ne ya?
Hazmedemiyorsun yapılanları.
İstiyorum.
Ama senin hatandı, kabul et. Gerçekle karşılaştın işte sonunda. Ağlayacağına ucuz kurtulduğun için sevin.